Merhaba arkadaşlar, yeni bir My Bed Wars videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle teke tek, yani takımlar var ama herkes tek arkadaşlar oynayacağız. Bakalım, bu bölümde de bir kere oynamıştık, kazanmıştık. Son bir kere daha girmiştik, kaybetmiştik. Bu map'in adı arkadaşlar tek, yani herkes tek şey, map'in adı Force map'lerine katılın ve bu map'te beni görebilirsiniz. Az önce bir sabah girdim Bed Wars'a, VIP oldum. Login çekerek VIP ol diyordu bana. Ben de oldum. Hep login'li giriyor artık bana. Hangi takımız ona bakmadık bak. D yazalım. Yellow. Yellow. Bu arada adım da Android Muhammed HD gözüküyor. Arkadaşlar nasıl belki arkadaşlar sizin Guest gözüküyordunuz. Guest gözüküyordur adınız Bed Wars'ta. Nasıl yapacağınızı ben biliyorum. İyi dinleyin burayı. Arkadaşlar şey yapacaksınız. Diyecek size login yap diyecek. Yani login slash login yap diyecek. O zaman siz de login yapacaksınız arkadaşlar ve adınız da kendi adınız gözükecek. Mesela benim eskiden Quest gözüküyordu ya. Şimdi Android Muhammed HD gözüküyor. İsterseniz bakın. GG yazayım. Evet, gördüğünüz gibi Android Muhammed HD yazıyor. Yani eş yazıyor. Gördüğünüz gibi buradan hemen yapabilirsiniz arkadaşlar. Kısa yoldan. Evet, bu kadar kısa yoldan 2 dakikada yapmayı buradan anlayabilirsiniz. Neyse, şimdi de hemen güçlenelim. Sesini açayım. Arkadaşlar neden böyle kısık sesle konuşuyorum derseniz, çünkü annem uyuyor. O yüzden benim de sessiz olmam gerekiyor. Ve adam bana mı geliyor? Gerçekten bana geliyormuş. Bak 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 bak. Şu kırmızı çok şey ya. Tehlikeli.
<laughs> Abi adam nasıl sıçtı la öyle? Abi adam manyak gibi aşağı düştü ya. <laughs> Adam deli ya. Buraya atlamak istiyor. Kır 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 yolu kır. Atlayamaz artık. Arkadaşlar yolu, onun yolunu kırıyoruz. Tamam. Karşıdaki takım yok. Tamam. Bayağı bir güçlenelim. Şöyle. Tamamdır, oyun çıldırdı. Nerede la o? Güle güle kardeş. Kendine bak. Görüşürüz. Blue gitti. Zaten Blue gidikti. Bu adam manyak mıdır acaba? Dur dur. Sana buradan çubukla çakmak isterdim. Ama çok uzaktasın. Sanki atlayabileceğim buraya kadar da. Şşt. Senden başka, senden başka. Lan. Hı. Senden başka, senden başka. Gözüm ölmez kimseyi senden. Ya şu kırmızıyım ha. Abi. Kırmızı birazcık kaşındı gibi geldi bana. Hop kırıyor. Kırsan ne olur la? Hı?
Hemen bedine koş. Bir de kapatmadıysan beklersin orada sen de. Arkadaşlar hazır mısınız? Kırmızının bedi failed olacak. Dur dur dur. Ajan X. Tam güzel bir tokatlarız biz bunu. Hadi görüşürüz. Abi adam manyak. Hep bana geliyor. Sıyırmış kafayı. <laughs> Al işte. Geliyordu geliyordu. Güzel oldu. Bir güçlendiremedi beni be. Al işte. Sonra geberirsin böyle. Bir şuradan Iron Sword alak. Dur. Bir de chest yapak yedek. Chest yapak. Oh! Oh, aşağı düşüyordum. Oğlum, neden bunlar bana geliyor? Bir irons. Ya hadi bir iron ha vermiş, tamam. Şuradan chest. Chest'ik. Nereye koyacak chest'imizi? Tam şuraya koyalım bak. Zincir şey. 64 şundan. Taş kılıç. Evet arkadaşlar. Şimdi blok alacağız biraz daha. Ve yavaş yavaş bedleri teker teker patlatacağız arkadaşlar. Garanti ve 64. Okey. Hadi bakalım arkadaşlar, gidiyoruz. Oltaya gidelim. Ortadan teker teker bedleri alırız. Yoksa ok da mı yapsak gelip? Ya biraz ben bedleri patlatmaya uğraşacağım. 13'te 2'de bir aşağı düşüyor. Senden başka, senden başka. Gözüm görmez kimseyi senden başka. İyi. Neyse ben yay yapacağım abi ya. Sonra adamlar gelir benim yoldan. Ben de onları takır takır düşürürüm. Bir de diamond kılıç yapacağım. Of. 15 altın nedir ya? Resmen zenginlik. Zenginim ya. 15 altınım var. Tara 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 taran. Demirle alacak bir şeyimiz kalmadı zaten. Yay. En güzel şeyden alacağım be. En güzel şeylerden alıyorum. Son model. Son model. Her şey son model. Gelin gelin.
Kazma bile son model artık yani. Düşünün arkadaşlar. Bedwars'ta acaba bu kadar zengin olan var mıdır? Bana yorumlarda yazın. Baksanıza diamond kılıç, diamond şey, set full. Bloğu da fullleyeceğim birazdan. Yemek. Şöyle oh yemek gel gel gel. Gel yemek gel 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 gel. Heh, tamam. Tamam. Şimdi 6 iron'la ne yapabiliriz? Şu ana kadar hiçbir şey yapamayız gibi geldi bana. Çünkü hiçbir şey yapmayacağım. Abi ölürsek derim. Lan blok almadık ya. Ah, aşağı düşüyordum. Bu bizim adamı ki. Aynen bizim adam. Aynen bizim adam. Abi 14 altınım var. Temiz. Ne alabiliriz ki? Zaten gözlük demir istiyor. Neyse. Biz şimdi blok alalım hemen. Senden başka, senden başka. Okey, 64 tane aldık. Şimdi milleti oklayak. Güçlü olanları ve gebersinler. Şu adam eşya alıyor ve son eşya alması olacak. Arkadaşlar bu arada video arkadaşım Güney'le çektiğimiz videoda bunu öğrenmiştik. Mesela yemeğim yok. Hiç uğraşmayın. Buradan direkt açın. Alın yemeğinizi yani. Ya kapatsan ne olur babam. <laughs> İkisi de. Oha. Aşağı bu sisteme bağlı.
Bedi de bıraktık ama şu adamı taktım abi ben. Gray mıdır nedir bunun adı? Aynen Gray. Aha, bloğun iç geçilme özelliği var içinde. Oğlum, ya yapma, bloğun içinden geçme özelliği var. Ya satarım, bal satarım. Ustam ölmüş ben satarım. Ustamın yağı sarıdır. Geberiyor yavaş yavaş ve geberdim. Mem. Headshot. Çok hayvan kaybı be. Ya başlayacağım ya. Neyse arkadaşlar, o zaman serverdan attı olsun. Gene de eğlendik. Arkadaşlar görüşürüz.